Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi, yaratan, yaşatan ve yöneten, yerlerin ve göklerin yegane sahibi, hakimi, maliki, Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Ezelde ve ebedde tek önderimiz, baş öğreticimiz, örneğimiz, Peygamberimiz, Efendimiz, müjdecimiz, alemlere rahmet, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere sabit eylesin. Kalplerimizi dini ve taatı üzere sabit eylesin. Hepimize razı olacağı hakiki manada imana sahip olmayı, ihlas ve takva üzere amel edip yaşamayı, iman ve şehadet üzere de teslim-i ruh etmeyi nasip eylesin diyelim. Tevbe suresi Beraetün diye başladığı için bu sureye aynı zamanda Beraet suresi de denilir. İçerisinde tevbe ile ilgili çok ayetler ve dahi Tebuk seferine katılamayan 3 sahabenin tevbesinin kabul edildiği ayet zikredilmesinden dolayı bu sureye Tevbe suresi de denilir. Ama hepinizin bildiği üzere başında besmele yok. Besmelesiz Enfal suresinden sonra direkt ayrı bir sure diye bakıyorsun ama besmele ile başlamıyorsun. Bunun sebepleri, hikmetleri üzerinde farklı farklı rivayetler, görüşler var. Biz bir iki tanesini söyleyelim. Sahabe-i kiram Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında Kur'an'ın yazılıp çoğaltılması sürecinde Hazreti Osman'ın başkanlığında sureler yazılırken Beraat suresine, Tevbe suresine geldiğinde sahabe ile tabi herkes bildiğini getiriyor. Bir şura kurulmuş. O şurada sahabenin ittifakı onayından geçiyor. Evet, herkes, çünkü o güne kadar Kur'an Hazreti Ebu Bekir zamanında kitap haline getirilmiş ama Hazreti Osman zamanında çoğaltımı ihtiyaca binaen yapılacak.
Dolayısıyla o sureler, o ayetler tertip edilirken, yazılırken sahabeden bazıları dediler ki Tevbe suresi Allah Resulü Aleyhisselam bunu mustakil bir sure olarak görmemiş. Enfal suresinin beraberi mahiyetinde kabul etmiş. Hatta iki sureye karineteyn, iki yakın sure demiş Efendimiz. Dolayısıyla bu sure Enfal suresinin devamıdır. O yüzden başında besmele olmaması lazım. Çünkü besmele iki sure arasında, iki sureyi ayıran bir faktör. Bazıları da demişlerdi ki Tevbe suresi müstakil bir suredir. Enfal suresinden bağımsız bir suredir. Dolayısıyla bağımsız bir sure ise başında besmele olması lazım. Bu ihtilafı ortadan kaldırmak için diyor Allah Resulü Aleyhisselam da Berat suresinin, Tevbe suresinin başında besmele okuyup okumadığı ihtilaflı olduğundan Hazreti Osman radıyallahu anh iki görüşle de amel ediyor. Müstakil bir sure olarak, bak bunu bir sure başlığı olarak ayırıyor ama ola ki Enfal suresinin devamıdır. O görüşü de kabul ederek başına besmele yazdırmıyor. Bilmem anlatabildim mi? İki, Beraetun minallah diye başlayan ayet ki ayete sonra girdiğimizde göreceğiz. Bu ayet-i kerime müşriklere Cenab-ı Hakk'ın bir meydan okuması, bir ultimatonu mahiyetinde. Evvelce yaptıkları antlaşmaları Cenab-ı Hak feshediyor, anlaşmaları ortadan kaldırıyor. Müşriklere hitaben Cenab-ı Hak bir bildirgede bulunuyor tabiri caizse. O günkü örf ve ananede anlaşmalar iptal edildiğinde anlaşmaların başına besmele yazılmazdı. Bu surenin başında da Cenab-ı Hak müşriklerle yapılan antlaşmayı feshettiği için direkt o ayetle başlaması hasebiyle başına besmele yazılmadı. Hazreti Ali'ye soruyorlar, niçin başında besmele yok? O da cevaben diyor ki çünkü besmele emandır. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dedin mi? Allah'ın himmeti, zimmeti, Mevla'nın emniyeti, güvencesi altına girersin. Oysa burada Allah düşmanlarına bir tehdit var. O yüzden bu tehdidin muhataplarına besmele ile başlanması uygun değildir der. Bazı alimler de derler ki kim ne derse desin sebebi, hikmeti odur budur. Cibril aleyhisselam bu sureyi indirirken başında besmele getirmemiştir. Sözü uzatmaya gerek yok. Eğer Cibril bu surenin başında besmele, ki her surenin başında besmele getirmiştir Cibril aleyhisselam, bunun başında getirseydi bu surenin başında da besmele olurdu. Vesselam. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki Ümmetin erkeklerine Tevbe suresini okuyun diyor. Erkekler, Kur'an'dan en çok okumaları emredilen sure Tevbe suresidir. Kadınlarınıza da diyor Nur suresini öğretin. Kadınların, çünkü en çok kadınlarla alakalı mevzular Nur suresinde, ama erkeklere dair birçok hüküm Tevbe suresinde olması hasebiyle bu sureyi Hazreti Ömer şiddetle erkeklere tavsiye ediyor. Rivayet olunur ki Enfal suresi, Tevbe suresi, bu iki sure, bir de Kafirun suresi, bu sureleri münafıklar okuyamazlar. Münafıklara bu sureler ağır gelir. Hatta bu sureleri okuyanlar için onlar şirkten ve münafıklıktan teberri etmişlerdir. Bu sureler kıyamet günü onların münafık ve müşrik olmadığına şahitlik edecekler. Ama nasıl okuyacaklar? Beraetun minallah ve Resulü diye okumayacaklar. Okumak dört türlüdür. Bir, lisanın okuması, dilinle okuyacağın. İki, aklın okuması, okuduğunu anlayacağın. Üç, kalbin okuması, okuduğunu kalbin tasdik edecek. Dört, azaların okuyacak, okudukların hayatına, uzuvlarına hükmedecek, hayatına intikal edecek, yaşantına sirayet edecek. İşte böyle Kafirun suresini de münafıklar okuyamaz diyor Efendimiz. Kul ya eyyühel kafirun. Zor gelir onlara. Tıpkı kuşluk namazı zor geldiği gibi, hadis-i şerif bu da. Münafıklar kuşluk namazı kılmaz. Kafirun suresi okuyamaz. Tevbe suresi, Bera suresini okuyamazlar. O zaman ne anlıyoruz? Ben münafık değilim diye iddia ediyorsanız kuşluk namazına sizi davet ediyorum. Kul ya eyyühel kafirunu çok okumaya, Tevbe suresini çok okumaya sizi davet ediyorum. Aksi halde böyle bir tehlike var, haberiniz olsun. Evet, şimdi şöyle Bismillah diyelim. Her ne kadar başında besmele çekilmez, ulemanın icmaen ifadesi olsa da istiaze, e'udu billahi mineşşeytanirracim denilir. Besmele çekilmez. Mesela bu sureye Bismillah ile başlanmaz. Ama bu sure olsun, hangi sure olursa olsun E'udu billahi mineşşeytanirracim ile başlamak vacip. Çünkü Cenab-ı Hak ayette ne diyor? Kur'an okuyacak olduğunuz zaman festaiz billah, istiaze yapın diyor. Kur'an'a besmele ile başlanmaz. E'udu billah ile başlanır, besmele ile devam edilir. Burada istiaze var ama besmele yok. Evet, E'udu billahi mineşşeytanirracim. Berâetun minallahi ve resulihi.
Beraet ne demek? Berat. Yani tebligat, bildirge, ültimaton diyoruz ya, bu bir ültimatondur Allah diyor. Bu bir ilamdır, bu bir bildiridir. Minallah, Allah'tan ve Resulihi ve Allah'ın Resulünden. Kime? İlellezîne âhettu, kendileriyle ahitleştiğiniz, sözleştiğiniz minel müşrikin, müşriklerden. Müşriklerle aranızda yaptığınız, anlaşmalı olduğunuz o kafirlere bu Allah ve Resulünün bir bildirgesi, ültimatonu, bir vesikasıdır. Nedir o? Aranızdaki sözleşmeyi, ahdi Allah feshetti. Daha evvelki anlaşmalarınız artık hükümsüzdür. Niçin? Çünkü siz sözünde durmayan bir toplumsunuz. Verdiğiniz sözü yerine getirmediniz. Ne sözler verdiler Mekke müşrikleri? Sözlerinde durmadılar. Ki bu ayet-i kerimenin inişine kadar olan süreci ulema anlatırken buyuruyorlar ki Allah Resulü Aleyhisselam Hudeybiye'de Mekke müşrikleriyle bir musalaha anlaşması yapıyor, değil mi? 10 maddelik. Ve onlardan bir tanesi de neydi? 10 sene aralarında sulh olacak, savaş olmayacak. Allah Resulü Aleyhisselam iki kabile var. Huza kabilesi ile Beni Bekir kabilesi. O kabilelerden Huza kabilesi Efendimizin yanında, Beni Bekir de Mekke müşriklerin yanında yer alıyorlar. Yani ittifakları böyle. Peygamberin ittifakında Huzalılar, Mekkelilerin ittifakında Beni Bekir kabilesi. Anlaşma maddesi şöyle: İttifakımız olanlarla da 10 sene boyunca iki taraftan da kimse savaş yapmayacak. Ama gel gör zaman sonra Beni Bekir kabilesi Huzalılara fırsat kollayarak aralarında geçmişten kalan bir hesap, bir kan davası, bir fırsatını buluyor. Mekke müşriklerinin de yardımıyla Huzalılara ansızın bir baskın yapıyorlar. Ala rivaye 20 ile 25 kişi Müslüman olduğu halde ala rivaye namazdayken öldürülüyor, şehit ediliyorlar. Yani bu alenen anlaşmayı iptal etmek, ihlal etmek. Allah Resulü Aleyhisselam'a Huzalılardan biri geliyor, bunu haber veriyor. Allah Resulü Aleyhisselam da buyuruyor ki, eğer Huzalılara yardım etmezsem ben de yardım görmeyeyim. Ve Mekkeli müşriklerin başında Ebu Sufyan yaptığı hatayı onarmak, tamir etmek için Mekke'ye geliyor.
Efendimizle görüşmek istiyor. Gel anlaşmayı tazeleyelim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam o günlerde eli güçlü. Mekke müşrikleri eskisi gibi değil artık yani. Fakat Allah Resulü görüşmeyi kabul etmiyor. Ebu Bekir'e gidiyor radıyallahu anh. Ebu Bekir de onu reddediyor. Ömer'e gidiyor, reddediyor. Son çare Ebu Süfyan daha iman etmemiş Mekke'nin reisi. En azından diyor kaleyi içten fethedeyim. Efendimizin hane-i saadetine gidiyor. Kim var Efendimizin evinde? Kızı var. Ümmü Habibe annemiz değil mi? Allah Resulü'nün eşi. Ebu Süfyan'ın kızı Efendimizin hanımı. Kızına gidiyor. Yani kızım sen aracı ol, sen peygamberin eşisin, seni kırmaz gibilerinden. Ümmü Habibe annemiz de babasını içeriye alıyor. Tam oturacakken kalk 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 diyor, orada oturma diyor babasına. Niye diyor? Oturacak olduğun minder peygamberin oturduğu minderdir diyor. Sen benim peygamberimin minderine oturacak adam değilsin. Başka yerde otur diyor. Ebu Süfyan şaşırıyor. Ben senin babanım diyor ya. Yani babanı bir mindere layık görmüyor musun? Hayır hayır, mesele minder meselesi değil diyor. Babam da olsan sen müşriksin diyor. Bir müşriğin benim peygamberimin oturduğu minderi kirletmeye hakkı yok. Onun için seni orada oturtmam. Anlayışı görüyor musun? Babası da olsa İslam düşmanı, peygamber düşmanı, Kur'an düşmanı, peygamberin oturduğu mindere bile babasını layık görmeyen bir anlayıştan şimdi bugünün Müslümanları İslam düşmanı, Kur'an düşmanı, her fırsatta ellerinde imkan olsa ezanı susturacaklar. Ezanı Türkçe'ye çevirecekler. Başörtüsünü yasaklayacaklar. Camileri ahıra çevirecekler. Kur'an'ı yasaklayacaklar. Ellerinden gelse ki vaktiyle güçleri olduğunda yaptılar. Ama benim Müslümanım hala bak babasını peygamberin minderine oturtmayan anlayıştan İslam düşmanlarını nerelere oturtan bugünün Müslümanları. Ben bunu söylediğimde şimdi birileri hoca siyaset yapıyor. Ben siyaset yapmıyorum. Ben İslam'a göre bir Müslümanın duruşunu, bakışını, oturuşunu, hareketini, tavrını nasıl olması gerektiğini, Allah bizim namazımıza değil, omurgamıza, duruşumuza, istikametimize, kiminle az önce söyledik, gönül bağımız var, kime muhabbetin var, kimin yanında, kimin karşısında, Allah bunlara bakacak. Ebu Süfyan aradığını bulamayınca Mekke'ye geri dönecek. Allah Resulü Aleyhisselam talimat verecek. Uzatmayalım, Mekke'nin fethi gerçekleşecek. Efendimiz Aleyhisselam Mekke'nin fethinden sonra Taif üzerine yürüyecek. Taif'te de efendim orada insanların Hidayetine vesile olacak diyelim. Onlarla da anlaşacak. Taif seferini gerçekleştirdikten sonra Efendimiz Medine'ye dönecek. Medine-i Münevvere'de yaklaşık 7 ay kaldıktan sonra Tebuk seferine Efendimiz Aleyhisselam iştirak edecek. Allah Resulü'nün hayatındaki en son gazvedir Tebuk. Efendimiz Tebuk dönüşünde hac mevsimi geliyor. Hazreti Ebu Bekir'e hac emiri olarak Mekke'ye gitmesini talimat veriyor. Aslında kendisi gitmek istiyor ama buyuruyor ki şimdi Kabe'nin etrafında hala Mekke müşrikleri, Mekke fethedilmiş ama Kabe etrafında hala müşrikler var. Ve Kabe'nin etrafında hala çıplaklar Kabe'yi tavaf ediyor. Efendimiz diyor ki o pislikler temizlenmeden ben Kabe'ye gitmem diyor. Ve o sene haccı Ebu Bekir'in riyasetinde yaptırıyor. İlk defa hac Hazreti Ebu Bekir'in emirliğinde yapılıyor. 300 kişilik bir kervanı Hazreti Ebu Bekir riyasetinde Efendimiz hacca gönderiyor hicretin 9. yılında. Arkasından bu ayetler inince Allah Resulü Hazreti Ali'ye diyor ki derhal sen de kafileye yetiş ve onlarla Mekke'ye gittiğinde bu ayetleri Kabe'de Mekkelilere okuyacaksın diyor. Hazreti Ali yolda yetişiyor Ebu Bekir'i radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ali'yi görünce ya Ali diyor, niye geldin? Allah Resulü gönderdi. Şu inceliğe bak. Ebu Bekir'in sorusu, ya Ali, emir olarak mı gönderdi seni peygamber, memur olarak mı? Hani Allah Resulü eğer seni emir olarak gönderdiyse buyur komuta sende. Yok eğer Medine'den çıkarken Allah Resulü beni emir olarak tayin etti. Sen benim emrimde misin? Ben mi senin emrine gireceğim? Hazreti Ali'nin cevabı, yok ya Ebu Bekir, emir sensin, ben senin memurunum. Bu şekilde yola devam ediyorlar. Mekke-i Mükerreme'ye geliyorlar. Ondan sonra bu ayetler okunacak ama ezan okundu. Biz de yarın Allah nasip ederse kaldığımız yerden devam etmek üzere. Cenab-ı Hak, hakkı hak bilen, hakka ittiba eyleyen, batılı batıl bilen, batıldan uzak duran kullarından eylesin. Dostlarına dost, düşmanlarına düşman eylesin. Rıza lillah el Fatiha.